Fethiye'de yaz sezonun başlamasıyla birlikte balık pazarında hareketlilik yaşanırken, Kurban Bayramı tatili nedeniyle de taleplerin arttığı belirtildi.
Geldiniz. Yes,
Yabancı turistlerin ve günübirlik tatilcilerin büyük ilgi gösterdiğini söyleyen Ege Reis Balıkçılık Tezgahtar sorumlusu Aykan Kocatepe, fiyatlarında uygun olduğunu kaydetti. Tezgahtar sorumlusu Kocatepe, tezgahlardaki balıkların günlük, taze ve dışarıdan geldiğini belirtti.
Talepler güzel. Şimdi bayram nedeniyle gündüz biraz sakin oluyor. Herkes denizde olduğu için. Ama yine gelen giden var tabii ki. Ama gece çok yoğun geçiyor balık pazarı. Yani bayram şu an güzel geçiyor. Yabancı da var, Türk de var, hepsi var. İngiliz'i var, Almanı var, Çinlisi var, Rus'u var, Ukraynalısı var, hepsi var yani.
Fethiye dolu diyorsunuz yani.
Fethiye dolu.
Enflasyondan dolayı fiyatlar artışta oldu. Balık fiyatları ne durumda? Yani müşteriler uygun görüyor mu?
Balık fiyat,
Alabiliyorlar mı?
ya biraz fiyatta artış var ama yani balık ihtiyaç meselesi, o kadar da çok şey yansımıyor yani. Ama alım güzel şu an. Ege Reis Balıkçılığa herkesi bekleriz.